Herkese merhaba millet. EmeraldLord ben, bugün sizlerle Standoff 2'nin yılbaşı update'ini nasıl indirip oynayabileceğinizi göstereceğim. Bu video belki bu gece gelir, belki yarın gelir. Update şu anda daha çıkmadı. Bunu nasıl indireceğinizi göstereceğim. Bunu telefon düşünün arkadaşlar. Ben bilgisayardayım şu anda. Evet arkadaşlar, girdik. Google'a yazdık ki download app gallery. App Gallery indir yani App Gallery. Burada appgallery.huawei.com var. Buradan şuraya basıyoruz arkadaşlar. App Gallery'yi yükle diyoruz. APK indiriyor gördüğünüz gibi. Tamam diyoruz arkadaşlar. Hemen indi bende. İnternetim çok hızlı olduğu için. Aç diyoruz. Yükle diyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Aç diyoruz. Açtık, buradayız. İleri diyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Reddet diyelim buna. Arama yapmasını istemiyorum. Buraya arkadaşlar Standoff 2 geldi. Burada güncellenme sürümü var arkadaşlar. Yükle diyoruz. Hesap açmanıza falan gerek yok. App Gallery'de herhangi bir hesap açmadım ben. Hemen iniyor gördüğünüz gibi. Benim internetim dediğim gibi çok hızlı. Yeni yılınız nasıl geçiyor arkadaşlar? Nasıl giriyorsunuz yeni yıla? Umarım hepinize sağlık, mutluluk, para, aşk, sevgi, kardeşlik getirir <laughs> yeni yıl. Yılın değişmesi hiçbir şey fark etmiyor arkadaşlar. Siz hayallerinizin peşinden koşmaya, hedeflerinize, planlarınıza ulaşmaya devam edin. Yeni yılda başlarım, seneye başlarım gibi saçma şeyler yapmayın arkadaşlar. Hemen anında başlayın hayallerinize gitmeye veya planlarınızı yerine getirmeye. Öyle. Bu arada kanalda rekabetçi videosu var. Bayağı komik, güzel bir video oldu. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Teşekkürler efendim. <laughs> Tamam, indi arkadaşlar. Uygulama hazırlanıyormuş. Bilemiyoruz. Standoff 2'yi yüklemek istiyor musunuz? Yükle diyoruz. Yükleniyor diyor. Alır oldu. Yükleme başarısız. Neden biliyor musunuz? Şöyle bir sıkıntı var. Benim salaklığım arkadaşlar. Telefondaki Standoff 2'yi silin arkadaşlar. Şöyle ben bir F11 yapacağım. Home'a geliyorum arkadaşlar. Şuna basılı tutuyorum. Hatta basılı tutmaya gibi 3 noktaya basıp kaldır diyeceğim. Sil diyeceğim. Gitti. Şimdi tekrar yüklemeyi deneyeyim. Güncellemenin neden gelmediğinin sebebini açıkladım ben Instagram sayfasında, Standoff 2 sayfasında. Adamlar yapıp yollamışlar. App Store ve Play Store, yani iOS'in, yani Apple'ın, yani iPhone'un ve iPad'in cihazlarının Play Store'u, yani uygulama dükkanı incelemeye uzun sürmüş. Android'de de, yani Google Play Store'da da aynısı geçerli. Tahmin ettiklerinden uzun sürmüş incelemeleri, güncellemeyi. O yüzden geç geldi. Daha doğrusu hatta daha gelmedi güncelleme. Yüklendi kardeşim. Yüklendi arkadaşlar uygulamamız. Aç diyoruz ve giriş yapıyoruz. O yeni giriş sayfası yapmışlar. Şakil. Little Helper Protocol. Küçük yardım protokolü Türkçesiyle. Yeni skinler geldi, yeni pas geldi arkadaşlar. Hepsini inceleyeceğiz. Hemen bir giriş yapalım oyunumuza. Siz de bu şekilde güncellemeyi indirebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone değilseniz mutlaka ama mutlaka abone olmayı, yorumlarda bana fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi giriyoruz, inceliyoruz güncellemeyi. Bakalım neler geldi, neler gitti.
Bir uygulama yükletiliyor. 97 MB. Müşteri hizmetleri diye boş bir şey. Google Play'in de var bu. Geldi. Geldik. Ve evet arkadaşlar. Oyunda hayvan gibi FPS düşmesi var. FPS düşmesi var. Sebebini bilmiyorum. Evet. Pasımız gelmiş arkadaşlar. Yeni skinler burada. AKR-12 Flow. Polar Night. AWP. Kötü bir skin. Çok kötü bir skin. Ama en sonunda abi şu güzel bir yeni bir koyu, koyu mavi AK skin'i. AWP. MP5 Not Any Furry. Flow gelmiş. Flow güzel bir skin değil ki. Niye yaptınız ki? Iron Will P90. Bunlar büyük ihtimalle eldivenlere uyumlu olsun diye yapmışlar. Sarı ağırlı. Oo bak bu güzelmiş abi. Blizzard diyor. Ve MP7 Blizzard. Kimsenin para verip alacağına inanmadığım skin. Onun dışında arkadaşlar bunu veriyor. Çok güzel bir şey. Yeşili var mı bunun? İkinci sayfada ne var? Yine aynısı mı? Hepsi aynı mı? Ha, içindeki rengi değişiyor sadece. Oğlum şunu Emerald'a benzetseniz de parasını verip alayım ya. Onun dışında arkadaşlar stickerlarımız bunlar. Piu diye penguen var bir tane ateş eden. Piu piu diye. Sweet sticker var. Merry Christmas var. Bu var. Grinch var. Grinch'in haklarını mı aldınız siz? Nasıl yapabiliyorsunuz böyle bir şey? Telif hakkı. Axel Bolt GG olma sonra kardeşim. Ayı var. Polar Bear. Yani değil, Polar Bear'ın Türkçesi arkadaşlar kutup ayısı demek. Burada surf yapan bir adet geyik gagamız var. Bir de normali var. Diğeri şey holo. Renk değiştiren. Sweet Holo var. Merry Christmas Holo var. Kadıköy Boğası Holo var. <laughs> Oo, bu güzelmiş. Bu çok pahalı olacak ha. Bu. Bir de Kadıköy Boğası Fenerbahçe Edition var. Holo arkadaşlar. <laughs> Kasalarımız yine 4 tane abi. Sonra takılarımız arkadaşlar. Kadıköy Boğası var yine. Year of Ox. <laughs> Penguen var. Penguen güzelmiş. Kurabiye adam var. Shrek'ten severiz. Kardan adam. Çorap. Yılbaşı ağacı. Cin. Elf. Yeşil elf. Hem cin hem elf. İkisi birlikte. Kozalak var. Kar tanesi var. Kar tanesinden bir şeyler saçılıyor. Güzelmiş kar tanesi bayağı. Donmuş Noel Baba var. Fena değil. Polar Bear var. Kötü. Kadıköy Boğası var. Kötü. Ha işte. Bunlar var arkadaşlar komple sonuna kadar. Sonda da bıçaklar var. Bir adet Cold Flame Scorpion var. Bildiğin Dragon Glass'ın aynısı. Yine bok gibi bir bıçak olan bu var. Beyaz Flip Knife. Bayonet Frozen var. Bunlar arkadaşlar, bu bıçaklar tamamen şey için çıkartılmış. Eldivenle uyumlu olsunlar diye. Başka hiçbir amacı yok. Mavi eldivenlerle, turuncu eldivenlerle uyumlu olsun diye. Böyle, böyle, böyle. Kelebek fena değil. Yah, bu da fena değil aslında. Ama işte Dragon Glass'ın aynısı abi.
Evet arkadaşlar, böyle bir şey var. Frozen Karambit var. En güzel skin bence bu. Ve Snow Como Karambit var. Bu da çok güzel. Ben bu pası almayı düşünüyorum. Buradan Abdülkadir ve Enes'e sesleniyorum. Arkadaşlar kasın bu pası. Bu sefer fullleyek bak gerçekten. Görevlere bakalım. Günlük, haftalık ne kadar veriyormuş. Günlük 8 veriyor arkadaşlar. Haftalık ise 12, 24, 28 veriyor haftalık. Ne kadar sürecekmiş hemen ona da bakalım. Kalan gün 27, yani 4 hafta gelecek toplamda. 7, 14, 21, 28. 3 hafta mı gelecek lan acaba? 4 gelir herhalde. 4 geri 28. 30'dan düz hesapla 120. 12 çıkart 118 falan yapıyor. Günlükler 8, 27 ile çarpın. Baya baya alabiliyorsunuz yani. Çok kolay bir şekilde. Zaten bu sefer bıçağı 30'da veriyor arkadaşlar. Hatta zorlasanız 2 bıçak bile alabilirsiniz. Buradan Abdülkadir'le Enes'e tekrar sesleniyorum. Yeni oyun modumuza bakalım hemen arkadaşlar. Geliyoruz oynaya. Oyna diyoruz. Burada iki tane var. Bir tanesi Noel ruhu, diğeri de hediye avı. Önce Noel ruhuna girelim. Başlayalım. Little Helper Protocol. Sesi de açayım burada vardı oyunun sesini. Snowware. Noel ruhu. Bu kurnaz yeşil elfler bayramı mahvetmek için Noel ağacını hüzün büyüleri yapmak istiyor. Noel babanın yardımcılarının da ağacı Noel ruhu ile korumasına falan filan. Şimdi ayarlardan sesi alalım abi. Sesi aç abi. Tamam. Benim sesimi de açmasın da. Ayarlarımız yapılı mı? Değil mi? Ayarlar yok mu? Oyna diyelim. Noel ruhu diyelim. Bir saattir ayar yapmaya çalışıyorum. Sonunda yaptım. Heh. Şimdi ben mavi takımım abi. Polisim arkadaşlar. Polis takımındayız. Şimdi şu anda mouse'la basılı tutarak sağ sol yapıyorum. F ile ateş ediyorum falan. Böyle yamuk bir düzendeyiz. Vurdum bir tane. Lan döndüremiyorum. İkinci ekrana gidiyor mouse. Arkadaşlar olduğu kadar olmadığı kadar yani. Eğlenceli bir oyun moduna benziyor. İkinci ekrana gidiyor mouse. Telefonda sıkıntısız oynarsınız bunda. Hiçbir sıkıntı yok. M'ye basınca map'i gösteriyor mu? Hayır. Niye orayı açıyor bilmedim. Bilemiyorum. Ele geçiriyoruz arkadaşlar. Diğer rakip agaları buraya yaklaşmaya çalışıyor. Ben niye R ile ateş ediyorum abi? R'yi ben mermi değiştirme yapmıştım. Şöyle değiştireyim de bir. Bildiğiniz pompalı arkadaşlar bu arada. Hiçbir farkı yok. Sadece skin değişik. Ateş etme sesi falan. Bu arada ölüm ekranını, işte kill cam'i falan filan her şeyi değiştirmişler. Alttaki şeyler falan da değişmiş. Fena değil aslında. Yani, ama Axel Bolt dediğiniz zaman arkadaşlar her zaman bir rezilliği hani aklınıza koymanız gerekiyor. Buna mekanına gidince ne oluyor? Ya dur bir ya, merak ettim abi.
Abi hadi benim ayarlarım yok. Siz kolsuz musunuz rakip agalara? Ta oradan oraya çat tabi. Arkadaşlar bunlar dabbe, bunlar cin. Bunları öldürmeniz lazım bu şekilde. Birinci modumuz bu şekilde arkadaşlar. Tek amaç ortayı tutmak. Ortayı elinizde tutmak. Geçen yıl olan modun aynısı, sadece silah değiştirmişler falan filan, map'i değiştirmişler. Mantığı aynı yani. Dual barettalı bir modumuz vardı, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. İki tane baretta var. Tarıyorduk böyle. Ortadaki ağacı almaya çalışıyorduk. Aynısı, sadece skinleri falan değişik. Karakter skini vesaire. Mantık aynı mantık. Şimdi geçelim ikinci modumuza. Hediye avına giriyoruz arkadaşlar. Hediye avı benim düşündüğüm mü? Noel Baba'nın kızağı kırıldı. Küçük yardımcıları hediyelerinin bazılarını kurtarmaya başardı. Şimdi diğer yarısını çalan yeşil devlerle yüzleşiyorlar. Taraflardan birine katılın falan filan. Ben CT olayım abi. Şimdi olay ne? Yine aynısı mı abi? Yine aynısı mı? Yine aynısı mı? Ağaç olayı mı? Ya da MP hediye düşecek, onları almaya mı çalışacağız? Agalar base'ine götürmeden anlamadım ki. Sola doğru sınırsız dönebiliyorum. Sıkıntı yok ama sağa döndüm mü ikinci ekrana gidiyor ekran. Bak gitti mesela şimdi ikinci ekrana, öldüm. Neyse arkadaşlar, zaten bu spontan bir video. O yüzden hani acil bir video olduğu için hemen kanala atarım büyük ihtimal. Bıçak çekebiliyor muyum? Yok, hiçbir şey çekemiyorum. Yeşil cinler kötü cinler. Biz iyi cinleriz galiba. Tester diye bir aga var. Şimdi hediye map'te, mini map'te hiçbir şey gözükmüyor. Kızak şurada mı? Ha, burada kızak. Ha, bu agaları buraya yaklaştırmamaya çalışacağız. Tamam. O agalar da bunları alıp base'ine götürmeye çalışacak sanırım. Şurada bir adet aga gördüm mini map'te. Tamam, indirdim. Aldım hediyeyi, +1 olduk. Ha, bu şekilde hediyeyi, agaları vur, hediyeyi düşür, hediyeyi al şeklinde sanırım. Şurada yerde duran bir hediye var. Bunu ben alamıyor muyum? Alamıyorum. Mor olanları toplayabiliyoruz arkadaşlar. Yeşiller de karşıdaki kötü cinnolar. Bacaksız piçler var karşıda bildiğiniz gibi. Yarısı AFK. Oo, double attım. Ona da koydum bir tane. Ona da koydum bir tane. Spawn kill var abi, çok saçma. İndirip indirip toplayabiliyor diğerleri. Diğer agalar da öyle değil sanırım. Diğer agalar alıp base'e mi götürmesi lazım acaba? Mesela benim yeşil hediyem düştü yere. Onu alınca puan gidiyor mu acaba? Güzelmiş bu oyun modu. O kadar 10 dakikada sürmüyor sanırım bu. Daha az sürüyor galiba. <laughs> Tipler, karakter tipleri çok iyi değil mi ya? Bu arada bizim takım yok ediyor. 31 olduk. İş zıbap alırım arkadaşlar bir yorumlara. Ta oradan bana sıkıyor ya. Hop. Ulan mouse'um olmasa var ya 50 vururum burada ben. En az en az 50-100 vururum hatta. Mouse'um sıkıntı olmasa. Neyse arkadaşlar, şimdilik sanırım yeni yıl moduna gelenler bunlar. Çoğunuzun <laughs> tahmin ettiği gibi gift box geldi arkadaşlar herkese. Hani gerçekten geldi. <laughs> Neyse arkadaşlar, rekabetçi videosunu izlemeyi unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse abone olup yorumlarda fikirlerinizi belirtip like atmayı unutmayın. Neyse, izlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.